Üçgen verilmiş. Şuraya bakalım. Buradaki uzunluk tamamı, yani şurası boydan boya 20 oluyor. 8 artı 12, burası 20 oluyor. Şurası da 25. Özel bir üçgen olabilir. 25 ve 20 her ikisi de 5'e bölünebiliyor. Şöyle keşfedebiliriz. 20'yi 5'e bölüyorum. 4 kalıyor. 25'i 5'e bölüyorum. 5 kalıyor. O zaman bu üçgen 3, 4, 5 üçgeni. Burası 5, burası 4, burası 3. Ama bir şeyi sadeleştirip 3 kalmasını sağlamalıyız. Az önce 5 de sadeleştirmiştik. Hepsini 5'e bölmüştük. O halde burası 15 olmalı. 15'i 5'e bölüyoruz. 3 çıkıyor. 25'i 5'e bölüyoruz. 5 çıkıyor. 20'yi 5'e bölüyoruz. 4 çıkıyor. Yani 3, 4, 5'in 5 katı. Şu uzunluk 15 olmalı. Sonra şu an sarıya boyadığım üçgene bakalım. Sarıya boyadığım üçgene. Bu üçgenin şu taraftaki kenarı 15, bu taraftaki kenarı 8. O zaman hipotenüs uzunluğu, yani şuna x dersek AD uzunluğu 17 olmalı. 8, 15, 17 özel üçgen. X 17. Bakıyorum.